Sevgili Koç, bugün kendine olan güvenin artacak. Geçmişten bugüne seni yaralayan konular artık gücüne güç katacak. Öyle ki yaşadıkların ile olgunlaştığını ve büyüdüğünü hissedeceksin. Dahası tüm yaşadıkların seni her zamankinden bilge ve kararlı bir hale getirecek. İşte tam da bu noktada yaşadığın farkındalıklar ile kendine yeni yollar çizebilirsin. Hayatını büyük bir dikkatle inşa etmek için hazırsın. Büyük bir yenilik enerjisi ve yaşama sevinciyle dolusun. Özellikle iş hayatında tecrübelerini ve bilgi birikimini kullanarak önemli bir ilerleme kat edebilirsin. Kariyerinde yükselişin anahtarı kendine güvenin olabilir. Bu aşamada belki de iletişim becerilerini de güçlendirmelisin. Duygularını açık ve net bir şekilde ifade etmeli, iş yerinde görünür ve öncelikli olmaktan kaçınmamalısın. Açıkçası ancak bu şekilde istediğini elde edebilirsin. Para ve güç elde etmek için önemli fırsatlar yakalayacaksın. Bu arada kendine güvenli tavrın özel hayatında da etkili olacak. Bugün yeni bir aşka yelken açmaya hazırsın. Tutkularına kapılıp aşkta heyecan arayışı içerisine girebilirsin. Yeni maceralar ve flörtleşmelerle hayat nereye katabilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Boğa, bugün cesur olmalısın. Hafta sonunun başından itibaren bir takım korkularınla yüzleşmen gerekebilir. Özellikle bilmediğin bir yerde, bir seyahat ya da program kapsamında finansal sorunlar yaşayabilirsin. Bu yüzden bugün çıkacağın yolculuk için maddi konularda gerekli planlamaları erkenden yapmalısın. Öte yandan iş hayatında da finansal anlamda sorunlar yaşayabilirsin. Konu finansal güvenlik olduğunda kafa karışıklıklarından söz etmek mümkün olabilir. Risk almaktan kaçınacağın bir güne başlıyorsun. Bize soracak olursan, Jüpiter'in etkisiyle biraz daha abartıyorsun. Kendini daha özgür ve rahat bırakmalısın. Ekonomik kaygıları bir kenara bırakıp bugüne odaklanmalısın. İşte tam da bu noktada sana huzur getiren şeylerden söz edeceğiz. Romantik ilişkilerde affedici ve birleştirici bir güce sahip olacaksın. Partnerin ile birlikte mutluluğa odaklanarak hayattan keyif alacaksın. Tabii bu durumda aklına geçmiş gelebilir. Fakat bitmiş bir ilişkiyi canlandırmak değil, mevcut ilişkine odaklanman daha doğru olacaktır. Önüne bak ve ilerlemeye odaklan.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili ikizler, bugün kendini ifade etme biçimin değişebilir. Her zamankinden daha kararlı ve net bir yol izleyebilirsin. Özellikle sosyal çevren ve ailen ile arandaki iletişimde sözlerin şifalı bir hal alabilir.
İlişkilerde yol gösterici ve iyileştirici bir rol üstlenebilirsin. Sevdiklerine güç veren bir duruş ile hayatında bazı şeylerin değişmesine sebep olabilirsin. İşte tam da bu noktada sevdiklerinin güvenini kazanabilirsin. Aile işinin ya da ortak malların sorumluluğu sana devredilebilir. Bu durumda bir takım kararlar alıp aile mirasını yönetmen gerekebilir. Bu konuda net ve başarılı olacağına eminiz. Belki de uzun zamandır ihtiyacın olan aile tarafından sergilenen eleştirel bakış açısı yerine bu destekleyici güçtür. Zira bu dönemde başarıların artacak. Yeteneklerini gösterme, bilgi ve tecrübenle fark yaratma şansı elde edeceksin. Hadi biraz da aşk hayatından söz edelim. Kim olduğunu ve ne istediğini bilerek ilişkilerini yöneteceksin. Partnerinle arandaki bağı güçlendirecek ve ilişkine yeni bir boyut kazandıracaksın. Romantik ve sevgi dolu bir yaklaşımla evlilik için ilk adımları atıyor olabilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yengeç, bugün ailene ve sevdiklerine karşı her zamankinden daha anlayışlı bir yaklaşım sergileyeceksin. Olgun ve sorumluluk sahibi davranacak, geçmişe dair yaraların iyileşmesini sağlayacaksın. Özellikle aile içerisinde yaşanan travmalar ve duygusal yaralar şifa bulacak. Bugünden itibaren kendini güçlü hissedeceksin. Hiç kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacın kalmadan dimdik ayakta duracaksın. Tam da bu noktada içsel anlamda güvenliğini güçlendirmelisin. Bu dönemde duygusal ihtiyaçlarını daha iyi anlayacaksın. Jüpiter'in de etkisiyle kendine yeteceksin. Haliyle bu durum sana kendini bir hali iyi hissettirecek. Çevrendeki pek çok kişi iyi göründüğünü söyleyecek. Kendinden emin, güçlü ve yenilenmiş. Bütün bunlar sayesinde hayatının hemen her alanında daha başarılı olacaksın. Mesela iş hayatında risk almaya ve gerektiğinde inisiyatif kullanmaya hazır olacaksın. Böylece gerçek bir lider gibi hareket edeceksin. Özel hayatında da benzer bir durum daha söz etmek mümkün. Kendi duygularını anlamak, başkalarına nasıl yaklaşacağını da belirleyecek. Bol şans.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Aslan, bugün kendine olan inancın artacak. Her zamankinden çok daha özgüvenli bir şekilde hareket ederek kendini göstereceksin. Bugün enerjini Jüpiter'den alıyorsun. Haliyle biraz abartabilirsin. Tabii bu durumun sana keyifli bir geri dönüşü olacak, yaratıcı enerjin ve üretkenliğin artacak.
Yeni projeler, tasarımsal süreçler, pazarlama ve reklam konularında liderlik edeceksin. Doğal bir lider olduğunu biliyoruz, fakat bugün özgüvenli duruşun kadar bilginle de dikkat çekeceksin. Tam da bu noktada biraz konfor alanından çıkmakta fayda var. Sınırları aşmak, belki yeni görüşmeler organize etmek ve işini büyütmek için güzel bir gün. Bugüne kadar seni zorlayan durumlarla yüzleşerek kariyerinde yeni başlangıçlar da yapabilirsin. Bu dönem, açıkça bir güçlenme sürecini temsil ediyor. Ne diyelim, ihtişamına ihtişam katılacak bir sürecin içerisindesin. Bu fırsatı iyi değerlendirmelisin. Bütün bunların dışında aşk hayatını da ele almalıyız. Fakat şimdiden söyleyelim, bu denli özgüven ilişkide bazı sorunlara sebep olabilir. Biraz kendini geri çekmek hiç de fena olmaz.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Başak, bugün bazı takıntılarından kurtulmanın zamanı geldi. Özellikle sağlık ve duygusal süreçlere dair takıntılarından kurtulmalısın. Mükemmeliyetçilik kaygısının beraberinde getirdiği stresten uzaklaşmalısın. Bu dönemde biraz kendine vakit ayırıp şifalanmalısın. Tam da bu noktada izlemen gereken iki farklı süreçten söz edeceğiz. İlki sağlık ve kişisel bakım konularında daha bilinçli adımlar atmak. Böylece kendini daha iyi hissetmeyi öğrenmek. Bir diğeri ise kaygılarını kontrol edebilmek için destek almak. Başta sevdiklerin ve profesyoneller olmak üzere bu konuda işini kolaylaştıracaktır. Kendi daha iyi hissetmenin yolunu bulmalısın. Belki de kendini eleştirmeyi bırakıp ne kadar mükemmel olduğunu hatırlamalısın. Kendine ilgili yaşayacağın farkındalıklar sana güç verecek. Galiba kendini daha fazla tanımalısın. Kendini anlamak, kaygılardan kurtulmak ve stressiz başlangıçlar yapmak özel hayatına da yansıyacak. Duygusal anlamda kendine öncelik verdiğin bir süreç seni bekliyor. Bu arada parlayacak ve dikkat çekeceksin, yeni aşk yakın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Terazi, bugün affetmek ve hatta gerekirse yeniden başlamak için mükemmel bir motivasyon ile dolusun. Hayatın enerjisine kapılıp pek çok şeyi oluruna bırakıp kendine döneceksin. Bugünden itibaren Jüpiter'in de desteğiyle kendini abartacaksın. Bu nasıl olacak diye merak ediyorsan, söyleyelim, önceliklerin değişecek. Özellikle de dengeyi bulmak, herkese iyi gelmek ve kendilerini başkalarına adamak konusunda bir adım geri çekileceksin. Kendi sınırlarını belirlemek sana iyi gelecek. Fakat daha da önemlisi özüne dönmek ve kendinle vakit geçirmek sağlığına da etki edecek.
Hafta sonu boyunca ne kadar değerli olduğuna odaklansan iyi edersin. Tam da bu noktada söylemeliyiz ki sen kendi değerini bildikçe, başkaları da bilecek. Mesela iş hayatında başarıların takdir edilecek. Pek çok kişiden çok daha fazla çaba harcadığın görülecek ve ödüllendirilecek. Özel hayatında ise sevdiklerine harcadığın efor sevgiden daha fazlasıyla sana dönecek. Belki hoş sürprizler, tatlı hediyeler ve romantik teklifler mutluluğuna mutluluk katabilir.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Akrep, bugün gücünü ve şifanın kaynağını keşfedeceksin. Duygusal derinliğinin fazla olduğu bir güne başlıyorsun. Bu nedenle sezgisel ve ruhani yanlarının güçlendiğini hissedeceksin. Haliyle pek çok konuda yönünü bulmak için kendine odaklanacaksın. İç dünyana dönerek bir süredir aradığın yanıtları bulacaksın. İşte tam da bu noktada iki konuyu ele almalıyız. Biri profesyonel yaşantın, diğeri özel hayatın. İlk olarak iş hayatını ele alalım. Kurmak istediğin bir iş ya da geliştirmek istediğin proje üzerine odaklanmanın zamanı geldi. Sezgilerini takip ederek doğruyu bulacaksın. Bu dönemde özellikle parana nasıl yöneteceğin konusunda iyi fikirlerin olacak. İç sesine kulak vermenin dışında güvendiğin kişilerin desteğini de arkana almalısın. Fakat ani ve hızlı kararlar vermen gerektiği için dikkatli olmalısın. Gelelim özel hayatına. Duygusal anlamda neye ihtiyacın olduğunu yüreğinin derinlerinde hissedeceksin. Böylece gerçek aşkın nerede olduğunu bilecek ve cesurca aşktan söz edeceksin. Sevdiğin için riski almaya ve geçmişe dönmeye hazırsın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yay, bugün bilge ve olgun kararlar alacaksın. İnançlarını ve bir takım felsefi bakış açılarını ele aldığın bir güne başlıyorsun. Ruhani anlamda güçlenecek ve hayatın anlamını sorgulamayacaksın. Derin duygulara kapılarak içsel anlamda ihtiyacın olan rehberi bulacaksın. Görünen o ki bu aralar kalp sesine kulak vermeli ve manevi enerjilere sığınmalısın. Tam da bu noktada meditasyon, bir takım inançsal ritüeller ve psikolojik süreçler sana iyi gelecektir. Hayatın telaşından ve stresinden uzaklaşmanı sağlayacaktır. Dinlenmek için yürüttüğün bu süreç bazı farklılıklar da yaşamanı sağlayabilir. Bir süredir vakit ayıramadığın iç dünyanı ilgilendiren konulara odaklanma fırsat bulabilirsin. Belki de günlük rutininlerine ve iş hayatında biraz ara vererek duygularını da önemsemelisin. Bu sayede aşk hayatında olumlu gelişmeler yaşayabilirsin. Yanında kendini özgür hissettiğin kişiyle romantik bir başlangıç yapabilirsin. Tüm bu enerjiler ile yenilenirken bir yandan da işaretine dair planlar yapmalısın.
Kişisel gelişim konularına odaklanarak iş hayatında ilgilendiren bazı eğitim programlarına katılabilirsin. Jüpiter'in etkisinde özüne dönerek yeni yollar keşfettiğin bir hafta sonu seni bekliyor.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Oğlak, bugün hayatını güzelleştireceksin. Kişisel hedeflerin ve kariyerine ilişkin konularda önemli engeller aşacaksın. Her zamanki gibi kararlı, disiplinli ve odaklanmış duruşun bu kez daha fazlasını elde etmeni sağlayacak. Jüpiter'in etkisi altında hareket ederken başarının tanımını yeniden yapacaksın. İşte tam da bu noktada hedeflerine ulaştığını fark edeceksin. Emin adımlarla ilerlediğin tüm süreçlerin sonunda istediğini elde edeceksin. Fakat daha da önemlisi kariyerine ilişkin beklenmedik bir gelişmeyle yeni bir düzen inşa edeceksin. Öyle ki bu beklenmedik teklif ya da fırsat gücüne güç katacak. Ve bundan sonraki hayatında kendine daha fazla güvenerek yer edinmeni sağlayacak. Bunun için tek yapman gereken konfor alanından çıkmak ve yeni başlangıçları kabul etmek. Yeni bir işten daha heyecan verici ne olabilir ki? Hemen söyleyelim, romantik bir ilişki. Kendine karşı daha nazik olmayı öğrendiğin bu dönemde, seni senden daha çok sevecek biriyle karşılaşabilirsin. Mutluluk yakın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Kova, bugün yenilikçi fikirlerin ile yaraları sarma zamanı. Jüpiter'in etkisi altında hayatındaki zorluklardan kurtulmanın yaratıcı yollarını bulacaksın. Alışkanlıklarını değiştirmeden ve hatta konfor alanından çıkmadan değişme fırsatı bulacaksın. Değişime iş hayatından başlayacaksın. Daha fazlasını kazanmak isteyecek ve buna göre bazı teklifleri değerlendireceksin. Mevcut düzenini korumak istiyorsan bunun için üstlerinle dürüst bir ilişki kurmaya odaklanmalısın. Beklentilerini açıkça dile getirdiğinde isteklerine kavuşma ihtimalin bir hayli yüksek. Değişim heyecanı ile hayatının hemen her alanında reforma gitmek yerine bazı konularda mevcut düzenini korumak da fena olmayabilir. Belki ve terfi ya da maaş zammı ile düzenine hayatını etkileyecek yenilikler katabilirsin. Bunun dışında sosyal ilişkilerinde de bazı değişimler söz konusu olacak. Arkadaşlarınla ve sosyal çevrenle iletişiminde samimi ilişkiler kurmak sana iyi gelecektir. Bu aşamada dürüstlüğünden şüphe ettiğin kişilerle yollarını ayıracaksın.
Böylece hayatına yeni insanlar da katmaya hazır olabilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili balık, bugün başkalarına şifa olacaksın. Jüpiter'in etkisi altında empati gücünü ve sezgisel enerjileri yöneteceksin. Bu sayede kendini daha derinden anlamaya başlayacaksın. Ayrıca başkalarına karşı da empatik ve anlayışlı bir yaklaşım sergileyeceksin. Bu sayede çevrendeki kişiler kadar sen de şifa enerjisiyle dolup taşacaksın. Tam da bu noktada yardım ettiğin kişilerin yardımıyla onurlandırılacaksın. Maddi ve manevi anlamda pek çok olumlamayı aynı anda yaşayacaksın. Bu dönemde özellikle dahil olduğun sosyal sorumluluk projeleri ve gönüllü çalışmalarda fark yaratacaksın. İyiliğin enerjisiyle geniş bir kitleye ulaşacak, şefkatle dolacaksın. Yaptığın çalışmalar sırasında hayatına giren insanların sana renk katmasına da izin vermelisin. Belki önemli bir iş teklifi ya da beklenmedik bir duygusal bağ seni düşündüğünden çok daha fazla güçlendirebilir. Hafta sonu boyunca çokça yorulacak, zamanını verimli kullanacak ve yaptığın her işten keyif alacaksın. Başarıların daim olsun.
Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.